League of Legends virüs tanıtımında bu hafta koronavirüs. Ne yediği belli olmayan Çinlilerden insanlara bulaşan koronavirüsü hızla yayıldı ve zavadak diye Sihirdar Vadisi'ne kadar geldi. Son derece tehlikeli ve bulaşıcı özellikleri olan koronavirüsün ben de insanım koronavirüs kostümü de mağazadaki yerini aldı. Gelin koronavirüsün yeteneklerine bir göz atalım. Pasif yeteneği, bulaşıcı. Koronavirüs vadideyken haritanın herhangi bir yerine bulaşabilir ve sizi hasta ederek zamanla hasar verir. Bir düşman, destansı canavar veya ejder gibi objektifleri kestiğinizde koronavirüs size bulaşır. Pasiften korunmak için mağazada satılan tek kullanımlık limon kolonyası potunu kullanarak bulaşmadan önce veya sonra kendinizi dezenfekte edebilirsiniz. Q yeteneği, Çin'den gelen. Koronavirüs bir minyonu Çinliye dönüştürerek rakibe gönderir. Çinli çarptığı rakibe virüs bulaştırır. W yeteneği, bağışıklık. Koronavirüs sahip olduğu bağışıklığı güçlendirir ve gelen hasarı engelleyen bir kalkan oluşturur. E yeteneği, bank sevgisi. Koronavirüs işaretlediği alanda etrafındaki rakipleri kendine çeken bir bank oluşturur ve zamanla virüs yayar. Rakibin yaşı ilerledikçe bankın çekim gücü de artar. Ultisi, base attıran. Koronavirüs merkezi kendi olan bir virüs dalgası yayar. Dalga haritanın her yerini kaplayana kadar büyür. Ulti süresi boyunca alanda kalan rakipler ağır hasar alır ve oyun boyu slow yer. Rakipler virüsten korunmak için en kısa zamanda base atmak ve etki süresi boyunca base'de kalmak zorunda kalır. Koronavirüs tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Evde kalmayı, genel hijyen kurallarına uymayı ve bu videodan sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.